Gençler, bugünkü videomuzda üç dakikada noktalı virgülü hallediyoruz. Peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir cümlede noktalı virgülden sonra cümleyi büyük harfle başlatmamız, bu benim ilk kuralım. Peki öne, en önemli kuralım ise şudur. Bir cümlede virgül yoksa noktalı virgül kullanılmaz. Şöyle bir cümle düşünün. Şurada bir boşluk ve şurada devam ediyor. Noktamı koydum. Şimdi çoktan seçmeli sorularda hemen iki şık arasında kaldım. Buraya virgül mü gelecek, noktalı virgül mü? Hiç düşünmeden hemen buraya virgül atıyorsun. Çünkü cümlenin herhangi bir yerinde virgül yoksa arkadaşlar ilk kullanılacak olan noktalama işareti virgül. Daha sonra ikinci bir yerde kullanacağımız ise ne olur? Noktalı virgül olur. Hemen kurallarına geçelim. Şimdi cümlede birbirinden virgülle ayrılmış. Bak kuralımı görüyorsun. İlk şartım benim ne? Virgül olması gerekiyor. Tür ve takımları ayırmak için kullanılır. Karadeniz'de fındık, virgül, çay demiş. Daha sonra Ege'de incir, zeytin yetişir demiş. İşte fındık ve çay arasında virgül var. Daha sonra Ege'ye geçmiş. İşte bu şekilde tür ve takımları ayırmak için ne kullanıyoruz? Noktalı virgül. Erkek çocuklara Ali, Doğan, Cem, kız çocuklara Ayşe, İnci adları verilir. Erkek çocukları bir, kız çocukları ise arkadaşlar bir tür ve takımdır. Gelip burada tam ikisinin arasında ben ne yaptım? Virgülle ayrılmış tür ve takımları ayırmak için noktalı virgül kullandım. Peki ikinci maddemiz neydi? Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için. Bakın şöyle söyleyeyim. Şu bir cümle, şu da bir cümle. Eğer sıralı cümlelerin ikisinde de virgül yoksa ben sıralı cümleyi virgülle ayırıyordum. Peki noktalı virgüldeki durum neydir? Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Buraya kadar bir cümle. Bağırmak, ağlamak istiyorum bir cümle. İşte gençler bu bir sıralı cümledir. Ve sıralı cümle arasında virgül varsa, yani sıralı cümleler içinde ögeler arasında virgül varsa artık ben sıralı cümlelerimi neyle ayırıyorum? Noktalı virgülle. At ölür meydan kalır bir cümle. Yiğit ölür şan kalır bir cümle. İşte cümleler arasında cümle içinde virgül olduğunda ben sıralı cümleyi ayırmak için ne kullandığım? Noktalı virgül. Ve şuradaki yiğit sözcüğünün y'si küçüktür. O benim dikkatimden kaçmış. Noktalı virgülden sonra özel isim değilse büyük harfle başlamıyoruz. Hemen üçüncü maddemize geçtik. İkiden fazla eşdeğer öge arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra kullanılır. Yani diyor ki benim şurada bir öznem var. Şurada boşluk bırakmış. Şurada zarf tümlecim var. Virgül. Burada da zarf tümlecim var. Eğer diyor şu iki zarf tümleci arasında virgül varsa özneden sonra noktalı virgül kullanılır. Yeni çıkan romanlar